Hollanda'da sergilenen Kırım müzelerine ait tarihi eserlerin akıbetiyle ilgili görülen duruşma karara bağlandı. Amsterdam Mahkemesi eserlerin Kiev'e gönderilmesini kararlaştırdı. üç yüz parçadan oluşan altın koleksiyon özel bir sergi için Kırım'dan Amsterdam'a getirildikten bir ay sonra yarımada Rusya tarafından ilhak edildi. Eserlerin Ukrayna'nın kültürel mirası olduğunu savunan Kiev, koleksiyonun kendilerine teslim edilmesini talep etti. Aynı talep Kırım'daki müzelerden de gelince sorun mahkemeye taşınmıştı. Kırım şu an Rusya'nın işgali altında, yarımadayla bağlantımız yok. Kırım'daki kültürel mirasımızı koruyamıyoruz diyen Ukrayna Kültür Bakanı Yardımcısı Svetlana Fomenko kararı olumlu karşıladı.
Cultural heritage in Crimea.
Kırım'daki müzelerin küratörleri ise farklı görüşte. Rusya yönetimi altındaki Arkeoloji Enstitüsü'nden Valentina Mordvintseva, eserlerin Kırım'dan başka bir yere verilmesi haksızlık olur. Çünkü bir başka yere verilmeleri ileride çok sorun yaratır yorumunu yaptı. Amsterdam Mahkemesi'nin hükmüne göre eserlerle ilgili nihai kararı Kiev makamları verecek. Mahkeme, tarihi eserlerin ancak bağımsız ülkelerce kültürel miras olarak sahip çıkılabileceğini, Kırım'ın bağımsız olmamasını kararına gerekçe gösterdi. Müzelerin temyize gitmesi halinde itiraz süresi sonuçlanana dek koleksiyon Amsterdam'da kalacak.